Yeni kurulan şehir eski Hatay'a mı benzer? Yeni bir e, Arap ülkesine mi benzer? E, zorla modernleştirilmiş yine beton yığınına mı dönüşür? Çok bilmiyorum bunu. Dediğim gibi insanların aslında bir uyanmaya ihtiyacı var. Hani e, şey, sosyal medyada şey çok dönüyor. Hani normalleşmedik, çabuk mu normalleştik, normalleşelim mi? E, arkadaşlar normal dediğimiz şey çok göreceli ve ana göre değişen bir şey. Yeni bir normal olacak zaten. Hani e, bunu nasıl anlatırım bilmiyorum ama hani eski Hatay olmayacak hiçbir zaman. Eski normal de olmayacak hiçbir zaman. Bizim insanımız acıyı e, yaşamayı çok bilmiyor. Yani acım, acımız yokmuş gibi davranıyoruz ve birilerine gidip sen güçlü olmalısın. Hayır abi, güçlü olmak zorunda değilim. Ben aksine acımı yaşamalıyım. Ölümün hazırlığı olmuyor. Depremin hazırlığı olabilir. O yüzden hani e, ölüme hazırlanamasak bile bu depreme hazırlanmak adına bilinçleniyor olmak insanların yapabileceği en güzel şey. Ben yine çok şanslılarındanım bunların. Yani çok çok insanlar e, alamadılar e, hastanelerden, e, def, defnedemediler. Bazı insanlar yanlış kişileri aldılar. Sonradan tekrar kazılıp e, işte o benim annemmiş, yok o benim annemmiş deyip değişenler oldu. Çünkü vücutları tanıyamıyorsun. E, iki üç gün boyunca beklemiş e, bedenler artık şişmiş deniyor. Şişmiş oluyor. Yani deriler büzüşmüş oluyor.
Bir çocuk hırsızlığı var diyorlar. Bebek ve çocuk hırsızlığı.
Böyle çok acı şeyler söylemiş oldum. Evet, evet. Daha dün, daha dün duydum. E, bir çocuk daha kaçırılmış dün. E, e, galiba Antakya'da. Antakya'da çok fazla varmış. E, hani ne yapacaklar bilmiyorum yani. E, ama yani kaçırıyorlar çocukları gerçekten.
Peki Hatay tekrardan yani sence bir daha eski haline dönüştürülür mü?
Oo, güzel soru. Aa, yani eski yeni bir hal olur Taner. Yani e, insanların e, uyandıklarını düşünüyorum birazcık. E, uyanmışlarsa eğer birkaç seneye evet bir şehir düzeni olur. İki seneye falan ama hani eski Hatay olur mu bilmiyorum. Çünkü benim büyüdüğüm Hatay insanların yan komşularıyla birbirlerinin ırklarını, mezheplerini, dinlerini bilmedikleri bir Hatay'dı. Ben e, Hani e, en yakın arkadaşlarımın gerçekten hani üniversiteye gittiğimde aa meğer onlar Ermeniymiş ya, meğer onlar Aleviymiş, meğer onlar Sünniymiş, meğer bunlar Müslüman değilmiş hani ya da ne bileyim hani meğer onlar aslında Fransız asıllıymış biliyor musun dediğimizi çok sonradan e, öğrendik. Biz orada çok iç içe girmiş, çok güzel bir şekilde yaşayan bir e, ayrı bir e, kültürle yetiştirildik. E, ama şimdi as- bu çok büyük bir problem. Demografisi çok değişti Hatay'ın. Ee, mesela e, Reyhanlı diye bir yer var. Reyhanlı, e, Reyhanlılar e, şeye çok taşındılar. Yani Antakya'ya çok taşındılar. Reyhanlı'ya göçmenler çok taşındı bildiğim kadarıyla. O, o Antakya'ya taşınan Reyhanlıların evleri yıkıldı ve bu insanlardan kalanlar mecburen kaçtılar bu şehirden. E, Reyhanlı şu anda o göçmenlere da, yani çoğunluğu göçmenlerin olduğu yer bir yer olarak kaldı. Yani bütün demografi çok değişti. Dolayısıyla yeni kurulan şehir eski Hatay'a mı benzer?
Yeni bir e, Arap ülkesine mi benzer? E, zorla modernleştirilmiş yine beton yığını mı dönüşür? Çok bilmiyorum bunu. E, ama bildiğim bir şey var ki e, insanlarla ne zaman konuşsam bu bir uyanış oldu, merak etme. Herkes e, ihmallerin farkında. Hani ne kadar öyle yokmuş gibi davransalar bile herkes ihmallerin farkında. Herkes uyandı. Herkes yönetilemediğimizi gördü falan diyor ama ben bir taraftan da içten içe şöyle düşünüyorum. Ah, bizde şey vardır. Sabah uyandırıldığımızda baba ne olur beş dakika daha ya- daha deriz ve biraz daha uyuruz ya. Hani e, yine öyle olacağını düşünüyorum. Yani içten içe umutsuz tarafımda beş dakika ya deyip yine uyuyacak bir millet olduğumuzu düşündürüyor. Hani e, benzetmeyi böyle çok şey bir yerden yaşadım. Çünkü sürekli ailemle anılarımın üzerinden geçip onunla başa çıkmaya çalışıyorum. Acımı yaşamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Şu yıkılan binalar, yani sence o binaların yıkılması, ki siz bilinçlisiniz, müteahhit hatası mı yoksa gerçekten depremin kuvvetinden mi yıkıldı?
E, böyle. E, şimdi deprem kuvvetli ama e, binalar kesinlikle e, deniz kumundan yapılmış.
Sizin bina, yani annenin babanın binası dahil mi buna?
Yani e, en az e, buna dair. Zaten şeyler görünüyor. Deniz kabukları görünüyor yıkıntının içinde. Veya işte e, demirin olmadığını görüyorsun. Çünkü demir erimiş zaman içerisinde. Ya ben hiç unut. Bu arada benim bina, bizim binamızın e, yıkılacağını biz şöyle biliyorduk. Aa, zaten hani çürük olduğu belliydi ve benim annem babam e, çürük olduğunu bildiği için apartmanda şey toplantısı yapıldı. Ne derler? E, yönetim toplantısı yapıldı. Herkes de okey verdi yani. Burayı yıkalım. Çünkü buranın en nezih böyle deniz kenarında şey gibi yani Boğaz'da bir e, özel bir apartman gibi düşün. E, herkesin ekonomik durumunun da iyi olduğu bir apartman. Herkes buraya çok rahat. Ben evini başka yere kiraya çıkıp e, biri bir şey yazmış pardon. Dere çakılı diyorlar.
Evet.
E, evet dere çakılı. Evet dere çakılı çok vardı. Kum ve dere çakılı. E, bu apartmanda da yani rahat rahat yaptırabilirler. Karar verdiler. Belediyeye başvurdular. İskenderun Belediyesi'ne. İskenderun Belediyesi diyor ki bu sizin binanız zamanında nasıl izin verildiyse sekiz kata izin verilmiş ama buradaki şey altı kata altı kat izni var e, imar planında. E, efendim işte şey tabii bilmem nereye bağış yaparsanız e, e, sekiz kata biz de izin veririz. Hadi ya. E, bayağı net bir şekilde bizden e, yani bütün apartmandan bir bakıma rüşvet istenmiş oldu ve ertelendi konu. Yani hani başka türlü bir çözüm olmadığı için onlar da vermediler bu rüşveti. E, ve benim annem babam da taşınmaya karar verdi.
Koliler yapıldı, nakliyatçı geldi ve e, konuşup annem babam kalmaya karar vermişler. E, bir anda bir telefon geldi. Bir, bir buçuk sene oluyor bu. Biz hmm. gitmiyoruz oğlum dedi annem. E, niye dedim, deli misiniz? Hemen çıkıyorsunuz oradan. E, saçmalamayın yani, bir depremde yıkılacak orası. Annem bana şunu söyledi. Bu çok özel, bireysel bir hikaye bu arada. Hani başkasıyla değil, kendimle ilgili olduğu için rahat rahat anlatıyorum. Ee, annem bana bu evi çok sevdiklerini ve orada ölmek istediklerini, babamla konuştuklarını ve ikisinin de aynı şekilde düşündüğünü söyledi. Ee, dolayısıyla bu benim için aslında onların tercihi. Bu yüzden de onlara saygı duyuyorum. Yani hani e, nerede ölmek istediğine karar veren, öleceğini bile bile orada kalmayı tercih eden bir anne baba benim. Ama e, tekrar ediyorum, hani bu onların tercihi olsa bile bir, onlar kurtarılabilirdi. İki, onların ki yani bu, bu tercihe saygı duyduğum için söylüyorum. Onlar değil, yüzlerce insan kurtarılabilirdi. Yüz küsur insanın yaşadığı bir binada e, yani altmış saat boyunca yardıma gelmezseniz tabii ki sadece sekiz kişi hayatta kalır. Yani hani e, yüzde, yüzde sekiz nedir ya? Yani hani dalga mı geçiyor insanlar, anlamıyorum. Hani yüzde sekiz çok küçük bir oran. Ki yüzden de fazla da ben <laughs> yuvarlak olsun diye yüzde sekiz diyorum.
O zaman şöyle bize şu andaki rakamlar belki e, toplam rakamı yüzde sekiz, yüzde onu filandır.
Yüzde beş diyelim yani.
Yani devletin açıklamış olduğu kırk beş bin rakamı.
Olabilir. Yani hani e, aslında bu matematiği yapmak çok kolay. E, yıkılan e, bina sayısı, ortalama insan sayısı, hani mesela ortalama insan sayısını iki üç falan diyorlar ama Hatay, Kahramanmaraş gibi yerlerde e, bir evdeki insan sayısı yani ortalama en az, ortalaması en az dörttür ya da üçtür diyeyim.
Hı.
E, çarp böl daire sayısı, yani bina sayısı, bir de her birinde on daire var diye düşün. Hani e, çok daha fazla çıkacak. Yani kırk beş bin deniyor ama e, bence en az, evet, e, Rezan da yazmış aşağıda.
Üç kat.
E, merhaba Rezan burada. üç, en az üç katı yani hani tabii bilmiyorum yani, yani hani o kadar çok kayıp var ki, o kadar çok e, ulaşılamayan insan, o kadar çok kaçırılan var ki. Ya bu arada yani bu e, güvenlik zafiyeti yüzünden bak e, ölen, e, vurulan, yaralanan e, şeyler oldu. E, kurtarıcı, kurtarma ekibinden insanlar oldu. Akut'tan, e, vinç operatörlerinden. Çünkü geç gelindiği için e, e, niye geç geldiniz deyip çıkıp çıkarıp silahını ateş edenler oldu. E, sen öldürdün vinçle diyen e, olup e, vinç operatörünü vuran, yardımcı yardım etmeye gelen insanları vuranlar oldu. Saldıranlar oldu. E, bir şekilde e, yani bu Macarların bir köpeği var. Instagram'da falan, Facebook'ta dolaş, dönüp dolaşıyor böyle bir Dachshund, sarı montlu, işte enkaz altında kaldı diye. E, o enkaz altında kalmadı Taner. Onu, e, insanlar o köpeği kaçırdılar Antakya'da. E, bayağı şey, e, yani bizim binamızdakileri bulsun deyip e, Macarların, Macar yardım ekibinin köpeğini kaçırdılar. E, Meksik, e, Meksika'nın köpeği galiba işte e, öldü enkaz altı. Onun zaten töreni falan yapıldı. E, Romanya'nın köpeğini mesela bir vatandaş e, çıkardı ve vurdu silahıyla. E, depremzede ve e, geç geldiği için şey e, yardım ekibi, Romanya'nın ekibi işte geliyor ve geç geliyor. Şimdi çok büyük bir hata var televizyonda yapılan. Saatlerce hani biz televizyonda olan biteni duyan, telefonla duydum ama işte yüz yirminci saat işte canlı çıktı, yüz otuzuncu saat canlı çıktı, yüz ellinci saat hala umut var. Abi umut satıyorsun da yani binlerce insan öldü, sen bir kişiyi kurtarıyorsun. Kurtar zaten ama yani ben çalışıyorum demek için yapılan şov, depremzedenin yakınını bekleyen depremzedenin kendi anne baba teyze vesairesinin de oradan canlı çıkacağı umudunu taşıması neden oluyor. Olmuş beşinci gün e, ilk kez yardıma gitmiş Romanya ekibi. Gidiyorlar. E, çıkacak, canlı çıkacak diye bekliyor adam. E, tabii ki naaşı çıkıyor. Cenazesini görünce siz zaten gavursunuz diyor. Çıkarıyor, köpeklerini vuruyor Romanya'nın. Çünkü bir taraftan da ilk günler dördüncü seviye uluslararası yardım çağrısı yaptı devlet. Ama bir taraftan da e, çeşitli e, hükümet yanlısı bireyler, Twitter'da çok görmüşsündür belki, e, şey ya, konuşması yaptılar. İşte bu yabancı e, kurtarma ekipleri gelmesin, bizim onlara ihtiyacımız yok. E, onlar kalıp daha sonradan ülkeyi ele geçirecekler. Şimdi e, bir taraftan bu bilgi, bir taraftan geç gelen yardım, bir taraftan bir anda o ölümle karşılaşan adamların çıkarıp silahlarıyla yardım ekibinin köpeğini, vinç operatörünü vesaire vurması gibi olaylar yaşandı. Bunlar hep basından saklandı. Ee, güvenlikleri sağlanamadığı için gitti yabancı şeyler. Öyle e, devlet vinç, hükümet vinçle girmeye karar verdi, gidiyoruz diye video yaptı İspanya ama artık dayanamayıp yaptılar herhalde. Ama asıl nedeni e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, onu yöneten hükümetin daha doğrusu, buraya gelen yabancı kurtarma ekiplerinin güvenliğini sağlayamamış olması.
Hı.
Bu yüzden işler daha da uzadı. Ee, inanılmaz bir e, cehaletin ve inanılmaz bir yetersizliğin içinde yaşıyoruz. Tam onları söylerken de aşağıda cehalet ve yetersizlik yazdı zaten.
Peki şey, o sizin e, bulunduğunuz yerde Ahbap, e, Akut gibi onlar hiç geldim oraya, o bölgeye.
E, Akut e, ve Ahbap çok inanılmaz çalıştı ama biz on, benim bulunduğum yerde İskenderun'da e, ben Akut'un e, farklı yerlere gittiğini biliyorum. Çünkü Akut'ta çalışan bir arkadaşım vardı. E, ama bizim de, e, olduğumuz, bizim binamıza e, hiç gelmediler. E, Akut altıncı gün AFAD'a yardım için geldi. E, ama ne yemek dağıtmaya ne başka bir şey yapmaya bizim yakınlarımıza çok e, gelen olmadı.
Yani sizin yer biraz İskenderun'a İskenderun'a yakın değil mi senin bulunduğun yer?
Ahbap da daha çok Antakya merkezinde.
Öyle mi? İske...
Evet, evet, evet. Bizim olduğumuz İskenderun'a yakın. Kırıkhan ve İskenderun çok mağdur kaldı. Ee, en mağdur olan yerde Samandağ ve Defne diye iki bölge var. Orada daha da mağdur insanlar. Şu anda su çığlığını atan insanlar genelde de oradalar. Yani su konusundaki eksiklik de oradan oldu. Ee, bilmiyorum, bir şekilde e, su konusu tamamlanabilir, çadır konusu tamamlanabilir. Ama hani e, dediğim gibi insanların aslında bir uyanmaya ihtiyacı var. Hani e, şey, sosyal medyada şey çok dönüyor. Hani normalleşmedik, çabuk mu normalleştik, normalleşelim mi? E, arkadaşlar normal dediğimiz şey çok göreceli ve ana göre değişen bir şey. Yeni bir normal olacak zaten. Hani e, bunu nasıl anlatırım bilmiyorum ama hani eski Hatay olmayacak hiçbir zaman. Eski normal de olmayacak hiçbir zaman. Yepyeni bir normalimiz olacak. Bu yeni normalimizin normal olmamasına sürekli teyakkuzda mutsuz yaşamaya ihtiyacımız yok. Bakın ben annem babamı kaybettim. E, akrabalarımı kaybettim. E, ama çıkıp anlatmaya çalışıyorum. Ayakta kalmaya çalışıyorum. Onların, benim annem babam çok güler yüzlü, çok tatlı insanlardı. Kendi annesi babası, herkes öyle geliyordur belki ama e, ve onların benden istediği şey mutlu, istediği şey mutlu olmam olurdu. Ben bu yüzden mutlu olmaya çalışıyorum. Ama e, yeni normalde de hoppala hiçbir şey yok yapmasam da, çılgınlar gibi eğlenmesem de şunu yapıyorum. Hayatımı mümkün olduğunca mutlu olacağım şekilde kurmaya çalışıyorum. Ve bilinçli olmak zorundayım. Bu bilinci de insanlara yansıtmaya çalışıyorum. Çünkü problem çok ciddi bir cehalet, çok ciddi bir eğitimsizlik, çok ciddi bir ihmal. Uyanışımız normal olmamakla olmayacak. Hayır, normalleşmeyelim, Instagram'da paylaşım yapmayalım, depremzedeler alınıyor. Bir depremzede olarak gram alınmıyorum ya. İst- yani istiyorsanız, ya oldu gördüm de kayak yapan arkadaşlarım var. Arkadaşım değil de yani tanıdıklarım var. Ee, işte yurt dışında olmuş olan, eğlenen, ya, şu anda olan insanlar var. Lütfen paylaşım yapın abi. Yani hani sizin paylaşımınız beni yaralayamaz zaten. Ben sizin paylaşımınıza niye yaralanayım? Yani bu normalleşmemeye çalışacağımız yer burası değil. Normalleşmemeye çalışacağımız yer bilinç. Bilinçsizce yaşamaya devam etmeyelim. Yeterli olan şey bu. İhmal eden insanların yaptıkları ihmal yanlarına kâr kalmasın. Bakın mesele sadece müteahhitlermiş gibi davranılıyor. Hayır. O imar izni için rüşvet isteyen belediyeler, rüşvet Rüşvet alan ve işte kontrol etmeyen, e, işte gerekli testleri yapmayan insanlar. Çok komik yani hükümetin e, dışladığı ve her türlü baskıyı yaptığı Mimarlar Mühendisler Odası, onun oranın binası nasıl sımsıkı ayakta biliyor musun Taner? Yani hani belki görmüşsündür videolarını, fotoğraflarını. Sağa sola her tarafı yıkılmış, Mimarlar Mühendisler Odası'nınki sapasağlam duruyor. Demek ki istenince oluyor. Demek ki işi bilenine bırakınca, liyakatla bir şeyler yapılınca gerçekten her şey çok güzel olabiliyor.
Çok doğru.
Ee, yani ben e, hakikaten bugün ayaktaysam e, birkaç şeye bağlı bu. O, o da işte bir arkadaşlarımın desteği, kız arkadaşım biliyorum, işte onun ailesi, aa, Onur, Nazan ve Efe, yani onların olmadığı durumu hayal edemiyorum. Yani onlar buraya geldiler. İşte, e, bir taraftan perspektifim beni ayakta tutuyor. Yani herkesin bazı inanışları var. İnançlar faydalı olabiliyor. Hani insana ne iyi geliyorsa onu düşünsün tabii ki. Yani hani e, geçen gün radyo programında da söyledim. İşte e, bana mesaj atanlar oluyor. Onlar melek oldu. Onlar şehit oldu. Hani abi bu değil benim inancım. <laughs> Dolayısıyla hani şehit olup olmamalarıyla ilgilenmiyorum. Ama e, şununla ilgileniyorum. Ben kendi iç dünyamda e, onlarla barış içindeyim. Aramızda tamamlanmamışlıklar yok. Aramızda çatışmalar yoktu. E, söyleyemediklerim yoktu. E, söylenmemişliklerin olması çok e, çok e, huzur verici. Bu yüzden insanlara hep şunu söylüyorum. Söylemeye de çalışıyorum. E, lütfen yakınlarınızı özellikle kaybetmenizin yakın olduğundan şüphelendiğiniz insanlara lütfen e, söylemediğiniz bir şey bırakmayın. Yani hani e, önemli değil yaşları. elli yaşında da olabilir anneniz babanız. Aranızda söylenmemişlikler kalmasın. Çünkü erteliyoruz bunları e, ve bir anda oluyor zaten ölüm dediğimiz şey. Hazırlanama, hazırlanamıyoruz. Hazırlanamadığımızda vah ben bunları söyleyemedim diyebiliyoruz. Ben çok şanslıyım. Söylenmemiş hiçbir şey yok aramızda. Ee, tamamlanmamış hiçbir şey yok. Onların yaşamına ve ölümüne saygı duyuyorum. Çünkü onlar orada ölmeyi tercih ettiler. Bu yüzden hani benim e, genelde insanlar şaşırıyorlar ya ne kadar metanetlisin diye. E, ben de ağlıyorum. Acı, acı da çekiyorum bu arada hani e, ama böyle şey oluyor. Böyle yolda gidiyorum ve bir anda bir ağlama geliyor ve deliler gibi ağlıyorum. Sonra kendime geliyorum ve hani e, ağlama geçince yaşamıma devam ediyorum. Yoksa ben de sürekli böyle hani e, sürekli metanetli değilim, açık söyleyeyim, itiraf edeyim yani. Hani itiraf değil de hani zaten saklamıyorum. Ama e, olabildiğim, sahip olduğum metaneti de bu saygıya, bu kendi bakış açıma e, borçluyum. E, akrabalarım çok yanımda oldu. Kaybettiğim akrabalarım da oldu. Ama depremzedelere yapacağınız en güzel şey, bir, tabii ki e, fiziksel yardımlar. E, iki, hani e, kendi herkesin sizin yanınızda, sizin diğerinizde olduğunu düşünmeyin. Yani herkese e, Farazi ve hayali umutlar satmayın. İşte merak etme onlar cennette. Hani ya da merak etme onlar şimdi afterlife'da. Yani ne, neyse hani hiç fark etmez. Ee, ya merak etme değil çünkü benim istediğim şey bu değil ki. Ben iç dünyamda huzurumu onların cennette olduğu hayali üzerinden gerçekleştirmiyorum. Bu, bu birazcık e, şey oluyor işte. Hani e, varsayım oluyor. Herkesin aynı inançtan olduğu varsayım oluyor. Bu da bir ayrımcılık aslında. Yani nasıl olsa herkes erkektir. Nasıl olsa yani bu şey muhabbeti gibi. Hani iş adamı dediğimiz zaman aslında yaptığımız seksizmi yeni yeni öğrendi Türkiye. E, aslında sonradan iş insanı demeyi öğrendik ya veya işte e, birilerinin e, herkesin heteroseksüel olmayabileceğini öğrendik ya son e, beş on senede.
Hı hı.
E, aslında bazıları da biseksüel veya homoseksüel ya da transseksüel olabilir. Dolayısıyla e, heteroseksüel olmak zorunda değil kimse. Bu da bir nasıl ayrımcılıksa herkes de aynı niyetlere cevap vermek zorunda değil. Herkesin inanışına göre inanmak zorunda değiliz. Dolayısıyla insanlara söyleyeceğiniz çok bir şey yok zaten. Yanındayım diyebilirsiniz. Seni seviyorum diyebilirsiniz. O kadar iyi geliyor ki. Yani hala arkadaşlarım böyle durup durup bana seni seviyorum yazıyorlar. Çok mutlu oluyorum. Ee, tanımadığım insanlar çok yazdılar. Sizin de depremzedeler için yapacağınız şey hani yanındayım, bir şeye ihtiyacın var mı olsa yeter. Hani e, geçen programda söylediğim bir şey olduğu için o yani yine söyleyeceğim. Ee, bizim insanımız acıyı e, yaşamayı çok bilmiyor. Yani acım, acımız yokmuş gibi davranıyoruz ve birilerine gidip sen güçlü olmalısın. Hayır abi, güçlü olmak zorunda değilim. Ben aksine acımı yaşamalıyım. Ee, sen de aynı şekilde yani hani kimse güçlü olmak zorunda değil. Sen de kayıplar yaşadın biliyorum. Ee, ve e, bir şekilde güçlü olmak zorunda değiliz ama sevgi alışverişinde kalmak zorundayız. Çünkü böyle yaşıyoruz. Lütfen insanlara sevgi vermeyi önceliklendirelim. Güç propagandası yapmaktansa, umut satmaktansa, hayal satmaktansa. Yardıma ihtiyacın var mı? Teşekkür ederim. Yanındayım. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. O kadar yeterli, o kadar güzel ve o kadar o kadar e, güç istiyorsak güç verici ki.
Evet.
Daha fazlasına gerek yok. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum e, oluyor insanlar. Haklılar. E, tabii ki bilemezler. E, ne yaşadığını, ne yaşadığımı anlayamazlar. E, inanılmaz bir acı. Umarım bu şekilde yaşamaz kimse. E, ama e, dediğim gibi ne olur insanlara e, verebileceğimiz, en fazla verebileceğimiz şeyin sevgi olduğunun farkına varalım. E, acıyı yaşamayı bilmiyoruz ama acıyı göstermeyi çok iyi biliyoruz. O yüzden acınızı göstermeye çalışmayın ne olursunuz. Yani hani e, ben de çok üzüldüm biliyor musun? Abi ne yapayım ben e, işte ya zaten içim eriyor. Hani bana bunu söyleme ya da işte e, ben, bana destek olmak için sarılan kişinin benden daha çok ağlıyor olması beni daha çok aşağı çekiyor. Hani çünkü o anda o- çok acı çektim. Bak ben de çok seviyordum Ayfer ablayı. Sinan abi bana çok yardımcı olmuştu. Ya tamam da niye beni çekiyorsun aşağı? Hani ben yanındayım desem bana yeter. Niye e, kendi acını bana da yüklüyorsun?
Bazen empati ile sempatiyi karıştırıyoruz.
Yapma bunu. Kesinlikle. Yani hani e, <laughs> çok çok e, e, acı paylaşmakla acı vermenin, acı yaşamalarını bilmediği için insanlar, kimseyi bu arada suçlamıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Sadece hani depremzede hassasiyeti var insanlarda. Depremzedelere gösterilebilecek hassasiyeti farklı yerlerde arıyorlar. Sosyal medyada e, işte e, yediği yemeği koyuyor, koyuyor diye ben vay nasıl yemek koyar benim anam ölmüş. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Ne alakası var? Bana ne? Yani hani hatta daha mutlu olsun, daha fazla geçsin. Ben mutlu olmak zorunda mı? Hiç unutmuyorum. Çok sevdiğim bir tweet var. Belki <laughs> görmüşsündür. Ee, şey diyor, bizim zamanımızda işte cenazelerde televizyon kırk gün kapanırdı, şöyle olurdu. İşte ampuller, ışıklar kapatılırdı. Hatta Edison'u görsek şey yapacağız falan gibi. Hani e, o kadar böyle hani e, çok ciddi bir hani belden aşağı diye böyle şey yaptım. E, Edison'u bulsak becereceğiz diyen bir tweet var. Hakikaten öyleydi. Ben hatırlıyorum amcalarımı kaybettiğimde çocukken televizyonlar açılmazdı falan. Yası böyle yaşamak çok sağlıklı değil. Yasımızı, yasın aşamalarına uygun duygulara izin vererek, inkar etme sürecini insanların bırakın yaşasınlar. Bırakın insanlar öfkelerini yaşasınlar. Bırakın pazarlıklarını düzeltmeyin insanların. Yani o pazarlık süreci üçüncü aşama çok e, kritik bir aşama. İnsanları dinleyin sadece. Ardından o üzüntü ve barış aşamasına geçebilmeleri için insanların o aşamalar şart. Ya ben öfkelenmedim mi? Yani öfkeden e, çıldırmak üzere olmadım mı? Oldum. Ama e, yaşadım, yaşadığım için daha belki hani atlatmak akışkan oldu. E, ölümün hazırlığı olmuyor. Depremin hazırlığı olabilir. O yüzden hani e, ölüme hazırlanamasak bile bu depreme hazırlanmak adına bilinçleniyor olmak insanların yapabileceği en güzel şey. E, ve bir de dediğim gibi depremzedelere göstereceğiniz hassasiyetiniz Instagram'da bir şey paylaşmamak olmasın. Aksine onları zaman zaman sormak olabilir. Sormak da zorunda değilsiniz ama hani e, sevgi vermeniz ve illa bir şey yazacaksanız yanındayım yazmanız yeterli.
Evet. Yok.
Senin sormak istediğin şeyler var mı?
Okan çok güzel anlattın valla.
Ben, ben hani böyle atladım bastım gittim ama.
Harika vallahi. Daha ne olsun. Ben de e, yani beklentim yoktu. E, bence e, herkes için deneyim oldu. Yani çünkü herkesin etrafında e, bir şekilde e, senin durumunda veya farklı durum var. En azından nasıl yaklaşacaklarını, nasıl konuşacaklarını e, bunları çok güzel açıkladım bence. O yüzden bence güzel bir rol model oldu diye düşünüyorum.
Ne olabilsem ne ala. Yani deprem son bir şey daha söylemek istiyorum bu arada, özür dilerim, aklıma geldi. Depremzedelerin de ben dahil yani e, deprem ya hemen değil, hani deprem olur yani e, ben de bekliyorum ama e, yani böyle bir, birkaç hafta içerisinde e, değil yani çok sıcak çünkü ama belirli bir süre sonra bir e, depremden sonra kırk gün sonra kayıplar yaşayan insanlara da geçer, sadece depremzedeler değil. kırk gün elli gün sonra bir mutlaka profesyonel destek almaları gerektiğini düşünüyorum. Ben iyiyim ya, benim destek almama gerek yok diyebiliyor birçok insan. O öyle olmuyor arkadaşlar. Yani çok sonradan çıkabiliyor. E, çocuğunuza farkında olmadan aksettiriyor olabiliyorsunuz. Veya işte e, bir süre sonra hayatı algılama, anlamlandırma şekilleriniz değişebiliyor. O yüzden lütfen destek almaktan çekinmeyin. Destek almak, e, ben yet- işte kendime yetemiyorum, ben başkasına destek alacak kadar güçsüzüm demek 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 değil. Destek almak demek, ben başkasının aklını ve başkasının e, bu konudaki bilgisini kullanabilecek kadar zekiyim demek. Lütfen konuyu böyle değerlendirin.
Okan, çok teşekkür ediyoruz. E, e, bu arada ne kadar daha Hatay'dasın?
Ben teşekkür ederim. Ben sürekli git gel yapıyorum Taner. Ee, Salı akşamı döneceğim tekrar.
Cem geliyor çünkü.
Ee, sonra tekrar.
Cem de gelecek Hatay'a, o yüzden.
Aa öyle mi? Gö- çok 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 isterim görmeyi. Ben sürekli git gel yapacağım. Cem şimdi yazmış zaten.
Evet.
Çok çok güzel bir yayındı diye.
E, o da Kanada'dan gelip Hatay'da Hatay'a çok gitmek istedi.
Teşekkür ederim Cem. Ee,
Hatay'a gelecek, bir süre geçirecek orada. Oldu.
bekliyorum, bekliyorum. Yani e, keşke Hatay'a daha güzel bir şekilde onu misafir edebilseydik ama hani e, o da olur umarım ileride.
Evet. Kendine iyi bak. Daha güzel zamanlar tekrar görüşmek dileğiyle.